Anne. Efendim kızım. Biz kardeşimle, yani biz ikiz ama kardeş diyoruz birbirimize. Kardeşimle yarın diş doktoruna gideceğiz değil mi? Evet kızım. Evet. <clears throat> Çocuklar biraz televizyon izleyin siz, sonra yatın. Biraz <clears throat> akşam oldu. Anne. Gerçekten izleyebilir miyiz? Çok geç oldu gibi. Biz de şurada bir şeye bakacağız. Kameralara. Tamam izleyelim. Gel kardeşim. Nasıl bir şey bu? Aa, salyangoz kayıyor. Makarna yüzünden. Evet biz gel kameralara bakalım. Başka bir film açalım. Evet ya, makarna yüzünden. Kaplumbağa kayıyormuş. Kaplumbağa değil ya. Adı neydi işte onun? Bu oyun çekmişler. Kedi şey yapıyor. Ne yapıyorum? Kedi böyle ateşin yanında uyuyor. Bu da olmaz. Aa, kaç tane hayvan olduğunu anlatıyorlar. Bakalım bu filmin adı neymiş? Yüzen balıklar, bana alıklar. <gasps> Aa bak bak bak. Krampit gördüm. Evet ben de gördüm. Deniz kızı karambitiydi. Bak şurada göreceksin yine. Bak bak orada orada. Evet burada burada. Çocuklar yapma saatiniz geldi. Evet. Ah, benim de uykum geldi zaten. Televizyonu kapattım. Anne bizim uykumuz geldi. Tamam tamam. Dur. Dur ya. Bunlar uyumuş. Biz burada kendi yataklarımızı geçeceğiz. Nasıl geçeceğiz bunları? Neyse. Şuraya koyak bunlar. Onlar sonra uyanır. Hayır hayır. O uyumamışlar. Zaten asansörde olacaklarını hissedecekler. Ham yam yam. Asansöre binmişim. Geldik.
Aa, tamam. Bugün kardeşim de benim diş doktora gidecek. Kardeşim kalk. Ne oldu kardeşim? Bugün diş doktoruna gidecektik. Evet. Hadi gel annemleri uyandıralım. Geldik. Anne. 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 <clears throat> Efendim çocuklar. Bugün diş doktoruna gidecektik. Evet. Gelin gidelim artık. Sizi ilk önce bir banyo yaptırayım. Gel.
Ordu'dan Malatya'ya gelen itfaiye ekibi Hamidiye Mahallesi'ndeki bir enkazdan gelen sesler üzerine çalışmalarını yoğunlaştırdı. 8 yaşındaki Safiye ve babası Şahin Özdemir kurtarıldı.
Anne, Instagram'ı yükledim ben.
Hayır, onlar diğer tarafta. Onlar diğer tarafta.
Kurtarma ekipleri yıkılan bir binanın kolonu altında kalan vatandaşa ulaştı. Ancak tüm uğraşlara rağmen ayağı kurtarılamadı. Devreye doktor girdi, ayağı kesilerek kurtarıldı. Van'ın Edremit ilçesinden gelen kurtarma ekipleri Efruz sitesine yoğunlaştı. Enkaz altında kalan
Evet, birincisini yaptık. Evet. Şimdi şöyle ikinci. <laughs> İkinci biziz. Şu ikiyi çöpe atın. Sen gel bakalım. Senin de altta iki dişin varmış. Şöyle <laughs> çok acıyor. Çok acıyor. Senin dişin bu çıktı. Şöyle fırçala.
Kardeşim.
Al bunu. Çok kötü gözüküyorum. Bir şey olmaz. Gel. Gel gel. Gidelim.
Allah izin böyle idare edeceğiz artık. Ne yapacağız? Bu akşam şey alamadım geldim
Din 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 din.
Götürmeyeceğiz Allah'ın izniyle, vereceğiz bir
Evet.
Yok, orada kurtarma şu anda ne şey kepçemiz var, AFAD kepçemiz.
Evet, biz de şöyle oynayalım.
Yok, belediye kepçesi bir şeyi var, AFAD bekliyoruz.
Evet, çocuklar bunu oynayabilir. Sen niye ağlıyorsun? Çocuk kadar bir şey yok.
Yakacak kızım. Çoluk çocuklarımın da çadırını yapmış,
Evet, çocuklar bunu oynayabilirsiniz.
Oğlum. Dedim bak, torun torbalar hep perişan olduk. Dün akşam 4'ten beri biz burada oturuyoruz.
Ben de oynayacağım. <clears throat>
Yani Allah rızası için bize yardım etsinler ablacığım. 4'ü 25 geçe biz buraya geldiğimiz zaman benim burada 70 tane 70.
Ben de oynayacağım dedim. Oyna dedik.
Çocuk çocuk, torun falan hepsi var, hepsi burada.
Ben bunu alıyorum. Ben de bunu alıyorum. Fırçala fırçala bitmez. Fırçala fırçala bitmez. Fırçala fırçala bitmez. Ben de. Ah. Fırçala fırçala bitmez. Fırçala fırçala bitmez. Fırçala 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 bitmez. Fırça fırça fırçala fırçala bitmez. Fırçala fırçala bitmez. Fırçala fırçala bitmez. Aa, ne çıktı?
Ne yardım olursa yani. Ellerinden ne gelirse yapsın yetkililer yani.
Mor biraz kötüymüş.
Çekebilirsiniz. Biz depremzede olarak büyüklerimizden yardım istememize rağmen bizim rezilliğimizi görüyorsunuz. Türkiye'nin rezilliği bu. İnsan sokakta kalıyor. Bir tane belediye başkanımız buraya insanlara bir çadır kurup da yardımını etmiyor.
Bir dişin varmış. Ya. Bitti. Anlamadan.
Bu saate kadar bir
Dur, sürekli bununla gezecek.
Hayır. Kuru ekmek, fırınlarda ekmek yok. Lokantalar kapalı.
Gezecek diyorum. Dişinde bu olması lazım.
Ne yiyeceğiz? Battaniyemiz yok. Yakacak, barınacak bir yerimiz yok.
Dişini sürdü. Dur.
Yatacak yerimiz yok.
Evet.
Büyüklerimiz sıcak yatağında yatsın.
Evet. <laughs> İğrenç, dişime krem sürdüler.
Benim çocuğum nerede ya? Benim çocuğum. İne. Dur ben daha bakmadım. Senin de gidişin bıçık bıçık bıçık. Ne oldu? Bıçık bıçık bıçık. Gel gidelim artık. Ne oldu? Üç. Kızım gel. Üçüncüyüz. Şunu buraya bırakalım. <laughs> Üçüncü biziz. İki çocuk değil mi? İlk önce erkekten başlayalım bence. <laughs> Senin de altta iki dişin varmış. Çıkın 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 çıkın. Hiç ağlamadın. Evet. Evet. Şöyle şunu tak. <laughs> Babacığım gel. Tamam baba geldim. Yum, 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 yum. <laughs> Gel bakalım seninkine. Senin de üstte bir dişin varmış. Onun biz ikizlerin. Biz o ikizleriz. Onun dişinde iki tane, benim dişinde niye bir tane bilmiyorum. Dön. Sen de alamadın. Size bunları veriyorum ikinizin. Dandara da ca ca can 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 ha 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 ha. Dur ben kendiminkine bakmak istiyorum. Ben de kendiminkine bakmak istiyorum. Ha ha ha. Ben böyle bir şey olabilir mi?
Sadece Cumhuriyet tarihinde coğrafyamızın ve dünyanın en büyük felaketlerinden biriyle karşı karşıyayız.
Dur ben de bakayım, ben de bakayım. Aa. Kızım gel.
Saat geçti. Arama kurtarma çalışmaları sürüyor.
Anne.
Cumhurbaşkanı Erdoğan 10 ilde 3 ay olağanüstü hal ilan edildiğini açıkladı.
Ben bir de senin telefonuna ihtiyacım var. Kendi telefonundan yap.
Genel hayata etkili afet bölgesi olarak ilan ediyoruz.
Benim telefonda Instagram yok.